Sevgili seyirciler, biraz önce söylediğimiz gibi Çumra'nın kavunu çok meşhur. E, Memiş amca ile tekrar konuşalım. Çumra'nın kavunu neden meşhur?
Çumra'nın kavunu ekseri organik. İşte ekilmesinde, dikilmesinde o fazla bir ilaç, gübre kullanılmıyor. Gübre kullanılsa da az kullanılıyor. Onun için meşhur. Eskiden beri hala hala yıllardır meşhur.
Peki toprağının suyunun bir bereketi var mı?
Tabii tabii Allah'ın vergisi toprağının suyunun, hele hele toprağının daha iyi verim verdiği için daha kaliteli oluyor.
Peki sen dedin ki Recep ben reklam filmi çevireceğim. E, Çumra'nın kavununu e, halkla, halka tanıtacağım dedin. Şimdi sen reklam filminde oynayacaksın. Heyecanlı mısın?
Hayır, niye heyecanlı olayım ya?
Değilsin. O zaman sevgili seyircimizle e, seni baş başa bırakıyoruz. Bakalım Çumra'nın kavununun reklamını nasıl çekiyor Memiş amca.
İnşallah çekeceğiz işte.
Hadi bakalım. Sevgili seyirciler, Çumralı Memiş amca şimdi Çumra'nın kavununun reklamını çekecek. Biz de merak ediyoruz nasıl bir reklam filmi olacak. Senaryosunu, oyunculuğunu hepsini kendisi üstlendi. Bakalım Çumra'nın kavunu Me- e, Memiş amca tarafından nasıl tanıtılıyor?
Abo! İşte çumra kavunu bu. Yenir. Tezgahta, tarlada yemek isteyenler, ticaretini yapmak isteyenler Çumramıza gelsinler. Hepsi bu kadar. Kaliteli, kaliteli, dört dörtlük kaliteli.
Ankara'dan selamlar, saygılar sevgili seyirciler. Çiftçinin Gülen Yüzü programında farklı bir konuyu bu hafta masaya yatıracağız. Genellikle at yarışları kumar olarak değerlendirilir. Aslında bunun bir kumar olmadığı, yüz bin insanın ekmek yediği ciddi bir sektör olduğunu sizlere göstermek için Türkiye Jokey Kulübü'nün Ankara Hipodrom Müdürlüğü'nü ziyaret ettik. Bakalım atlar yarışlara nasıl hazırlanıyor, neler yapılıyor, bilmediğimiz birçok gerçeği programda bulacaksınız. Çiftçinin Gülen Yüzü başlıyor efendim.
Sevgili seyirciler, Türkiye Jokey Kulübü çocuklara da at sevgisini aşılamak için ücretsiz, bedelsiz hizmet veriyor. İşte bir okuldan öğrenciler gelmiş, öğrencilerle konuşacağız. Bakalım e, neler anlatıyorlar. Sen buraya niye geldin?
Atları sevmek için.
Peki önceden atları görmüş müydün?
Evet.
Korkuyor muydun atlardan?
Hayır.
Şimdi korkmuyorsun değil mi?
Hayır.
Peki merak, e, burada neleri merak ediyorsun? Mesela sorular hazırladınız mı bana sormak için?
Evet.
Neyi mesela, neyi merak ediyorsun?
Atları, atları, atları kaşımaya.
Atların kaşınmasına. Peki aynı, aynı zamanda e, biraz önce soru sordunuz. At su çiçeği olur mu dedi. Kim dedi ona? Bilmiyor musun? Civan mı dedi? Sen demedin mi? Öyle mi? Peki e, ata bindiniz mi siz bugün?
Ben bindim. Evet. Binmedim.
Nasıl, korktunuz mu ata binerken?
Ben, ben büyük ata da binerim.
Büyük atadan binersin.
Ben hiç binmedim.
Evet.
Peki atlar hasta olur mu?
Olmaz.
Olur.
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 Olur mu? Peki atlar hasta olunca kim bakar onlara? Kim tedavi eder?
Veteriner.
Maşallah siz biliyorsunuz bayağı. Peki atların kaç tane ayağı var?
Dört.
Kaç tanesi önde, kaç tanesi arkada?
İki. İki.
İki mi? İki önde, iki arkada.
Evet.
Peki atlar e, sizi görünce seviniyorlar mı?
Evet.
Ne yapıyorlar sevinirken?
Koşuyorlar. Koşuyorlar.
Kafayı mı sallıyorlar?
Kuyruk sallıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Kuyruk sallıyorlar.
Kuyruk sallıyorlar. Bir de kafa sallıyorlar değil mi?
Hı hı.
Peki e, bu atlara binerken ne hissediyorsunuz?
Güzel. Güzel. Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Peki kızlarla da konuşalım biraz. Şöyle gel bakayım tatlım sen böyle. Sen neler düşünüyorsun atlarla ilgili?
Atlar ne yer?
Atlar ne yer? Peki cevabını biliyor musunuz? Atlar ne yer?
Saman, ot, şeker, havuç, çimen.
Ot, şeker, havuç, çimen. Peki bu atlar neden küçük?
Çünkü yavru oldukları için. Midilli çünkü.
Evet, midilli. Doğru cevabı verdi.
Ya da tay da diyebiliriz.
Atın yavrusuna ne derler?
Tay. Midilli. Tay.
Tay. Peki e, atın e, annesi yavrusunun üzerine binince kızıyor mudur?
Ha, evet.
Size kıza kızdı mı hiç?
Bana kızdı.
Kızdı mı?
Bana kızmadı. Bana da.
Kızmadı mı?
Bana da.
Sana da mı kızmadı?
Bana kızmadı.
Peki siz hangi okuldan geldiniz?
Mehmetçik. Me Mehmetçik Anaokulu.
Mehmet,
Mehmetçik Anaokulu'ndan.
bir daha söyle.
Mehmetçik Anaokulu.
Peki Mehmetçik Anaokulu nerede?
Bağlıca'da.
Etimesgut'ta. Evet, şimdi yavaş yavaş atın yanına doğru gidelim bakalım ata binen çocuklar ne yapıyorlar, korkuyorlar mı? Hadi hep beraber atın yanına gidiyoruz. Muhammed sen konuşacak mısın? Muhammed bana bak bir. Şimdi sen neye bineceksin?
Hı?
Neye bineceksin?
Ata.
Ata mı? At küçük değil mi biraz?
Küçük.
Sen de küçüksün. Peki sen şimdi o kaskı taktın, sana jokey mi diyeceğiz?
Evet.
Hızlı sürecek misin büyüyünce?
Evet.
Atları seviyor musun?
Evet.
Atları sevmiyordun ama şimdi seviyorsun herhalde, değil mi? Peki atın adını biliyor musun? Amigo. Neymiş?
Amila.
Amigo. Hadi o zaman bin de bir bakalım bir. Deh de, tamam mı? Bir de atı sev bakayım bir.
Son piste gidiyoruz da bak.
Atı sev bakayım bir.
Şöyle bir yap, şöyle yap.
Sev atı bir. Aferin. Hadi yarış başladı. Hadi deh de bakayım, deh. Evet, Türkiye'de gelecekte ünlü bir jokey olacak Barış'la beraberiz. Barış, seni bir tanıyalım. Adın ne, soyadın ne?
Kaya.
Barış Kaya. Doğru mu?
Uğur Barış Kaya.
Uğur Barış Kaya. Peki sen e, ata binmeyi seviyor musun?
Evet.
Ne zamandır biniyorsun? Kaç kere bindin?
Daha ilk bir ilk binişim.
İlk mi binişin? Peki ne düşünüyorsun?
İyi.
İyi şeyler mi düşünüyorsun? Mesela e, attan korkuyor musun? Atı seve, e, sevdiğin zaman e, neler veriyorsun ata, neler veriyorlar biliyor musun ata yemek yemesi için? Şeker veriyorlar, değil mi?
Havuç veriyor.
Havuç veriyorlar. Peki sen okulda arkadaşlarına, buraya gelemeyenlere ne anlatacaksın? Veya babana ne anlatacaksın bu atlarla ilgili? Ne diyeceğim babana? Oğlum sen bugün nereye gittin dediği zaman sen ne diyeceksin?
At gezisine.
At gezisine. Atların güzel hayvanlar olduğunu söyleyecek misin?
Hı hı.
O zaman hadi şimdi ata bir de sen bin bakalım nasıl biniyorsun. Bir de kameraya bay bay yap, babaya da selam söyle. Babacığım seni seviyorum de.
Babacığım seni seviyorum.
Hadi kolay gelsin.